Yiğit Bulut, şişirilen balonlar ve sorular. İstanbul surları içinde yerleşik sermaye tarafından daha doğrusu daha da geniş bir koalisyon eliyle şişirilmeye çalışılan sarı balonlar aklıma çok eskiden beri sorduğum bir soruyu getirdi. Ekonomik, sosyal, finansal, siyasal dinamikler içinde algılama örgütlenebilir, hatta zihin kontrolü yapılabilir mi? Yapılabilir. Elle tutulmayan dinamikler için kesin sebep-sonuç ilişkisi tanımlanamaz. Laboratuvar ortamında 2 kere 2 4 kadar kesin sonuçlar henüz elde edilemez. Ama 2003 öncesinin Türkiye'si gibi bireysel ve toplumsal algılamanın yumuşak olduğu ülkelerde ekonomi, siyaset, sosyoloji bütünü içinde algılama saptırması veya zihin kontrolü yapılabilir. Nasıl mı? Geçmişe gidelim ve birlikte hatırlayalım. 2000 yılı sonrası yaşananları, gönderilen büyük kurtarıcıyı ve şekillenen siyasi denklemi düşünün. Nelere, hangi şartlarda evet dedik, nelerin peşinden koşturulduk. Sevgili dostlar, konuyu birey algılama adımıyla açsak bile genele gittikçe karşımıza çıkan, daha doğrusu değişmeyen bir gerçek var. Bugün dünya genelindeki ekonomik siyasi sistemi elinde tutmak isteyenlerin üzerinde hiç yılmadan çalıştıkları bir konu var. Algılama kontrolü saptırması, hatta net olarak sebep-sonuç ilişkisini etkileyecek şekilde zihin kontrolü. Bu çalışmanın en küçük çaplısı ise genel algılamanın sapması, bireysel siyasal ekonomik tezlerin kararları yanıltması ve kolektif mekanizmaların esir alınarak genelin çarpıtılması. Peki siyasi çarklar içinde bunlar olurken ekonomi finans dinamikleri bundan bağımsız mı? Kesinlikle değil. Bugünün, daha doğrusu 1945 sonrası kurulan dünya düzeninde iktidar paradan kaynaklanıyor. Daha doğrusu kolay kontrol edilebilir olması için öyle hedefleniyor. Türkiye gibi 2003 sonrası halkın iktidarının tecelli ettiği ülkeler bu kuralı bozuyor ve kurgulayanları rahatsız ediyor. Bilinçaltımıza yerleştirirken basit kural açık güç eşittir para ve para kazanmanın da en kolay yolu algılamalarla, yani girdilerle, inputlarla oynayarak iktidarları her alanda ele geçirmek. Girdilerle oynanmış karar mekanizmaları manipüle edilmiş kararlara yol açıyor. Tek yöntem girdi ve sağlanan bilgilerle oynamak değil. Tez antitez depremleri yaratıp arada kalanları yönlendirmek de ana yöntemlerden biri. Buna en güzel örneklerden biri de 1945 sonrası kurulan Amerika-Rusya diyalektik denklemi içinde arada kalanların gerçekleri sorgulayamaması. İktidar ele geçirilemediği veya halk sonuna kadar sahip çıktığı, iktidar halkın yararına adımlar attığı dönemlerde de son çare olarak askeri darbeler dahi deneniyor, denendi.
Soru 1. Çok uzağa gitmeyin. 2003 öncesi Türkiye'ye iyi bakın. 2001 krizi öncesi özellikle 1999'dan 2001 Şubat ayına kadar yaşananlar Türkiye üzerinde finansal ekonomik kontrol denemesi yanında Türk basınının bir bölümü kullanılarak zihin kontrolü de yapılma denemesidir. O günleri iyi düşünün. Ekonomik krizle sıkıştırılan Türk halkı ve Türk devletini yönetenler hangi şartlarda nelere evet demek zorunda kaldılar? Kabullenme katsayımız nasıl arttı ve düşünmemiz alternatifsizliğin içine hapsedilerek nasıl tek çıkışa yönlendirildik? Sonuç 2. 2003 sonrasında hatta hala yerleşik düzenin iktidar elde etme devşirme denemeleri durmuş değil. Bizans sınırları içinde kalan yerleşik yapıların İstanbul seçim dinamiğini son çarpışmaya dönüştürmesi de bu düzeneğin bir sonucu. Daha açık yazayım. İstanbul seçimi çerçevesinde bir araya gelen koalisyon tan tabiriyle Bizans'ın son nefes denemesi. Bu noktada devam edelim ve bağlantılı bir soruyu daha soralım. Yumuşak darbeler yani ekonomik sosyolojik tabanlı denemeler nasıl yapılıyor, hatta zihin kontrolü yöntemleri uygulanıyor mu? Sevgili dostlar, pastanın gittikçe küçüldüğü dünya genelinde ekonomik dinamikler içinde zihin kontrolü nasıl yapılıyor, sistem tam olarak nasıl çalışıyor ayrımına varmak, arkasından gelen siyasi sosyolojik sebep-sonuç ilişkisini anlamak açısından çok önemli. Bu noktada modern dünya kavramı altında her şeyi yapabilmenin yolunu açmak için kurgulanan ve bilinçaltımıza yıllar içinde yerleştirilen piyasa, liberalizm ve bırakınız yapsınlar geçsinler gibi kavramlar ve söylemler kontrol edilmenin yolunu açan araçlar. Burada irdelememiz gereken çok önemli bir alt kavram var. Kendini bireysel olarak özgür sananlar ve onların öğretilmiş davranışları. Sevgili dostlar, bir ülkede her alanda spekülatif bir hareket yapmak istendiği zaman o ülkenin mali durumu kadar ülkenin genel psikolojisi ve halkın algılamaları tespit edilir ve büyük spekülatif girişimler öncesi bu ülkeyi iyi bilenler işbaşı yaparak gerekli zemini oluştururlar. İlk etapta neyin gerçekten ne olduğu saptanır, sonra bu gerçeğin nasıl algılanacağı ve nasıl algılatılacağı o ülkede yerleşik adamlar da devreye alındı mı işlem tamamlanır. Sonuç 3. Zihin kontrolü denemesi veya başka bir tanımlamayla bireysel toplumsal algılama saptırması ve sonuçların manipüle edilmesi siyasi, ekonomik, finansal alanlarda küresel dünya dinamiğine hakim olan yeni yapının tanımlanmasıdır. Bazılarının sandığı gibi manipülasyon sadece sayıların hakimiyeti olan ekonomik, finansal alanlarda yapılmaz. Siyasi denklemlerde bu yöntemle zorlanır ve zorlama yapılırken ekonomik kurgulardan da yararlanılır. Son söz, bütün bunları neden yazdım diyorsanız size tavsiyem Gezi denemesi başlığında Türkiye ne durumdaydı, sonrasında neler oldu, son günlerde neler oluyor ve Birleşik Koalisyon neden sarı gül atmak için yola çıktı? Lütfen çok dikkatli sorgulayın. Çok ilginç detaylar var. Sorgulamaya devam edeceğiz. Yiğit Bulut, Star.